Evet, merhaba arkadaşlar. My Dog Academy'ye hoş geldiniz. Yine bir güneşli, yağmurlu, saçma sapan Ankara havasında birlikte sizlerleyiz. Bu videoda 5 tane en önemli şeyle, en önemli teknikle köpeğinizi nasıl mükemmel yaparsınız onu öğreteceğim size. Biliyorsunuz ki biz köpeği evimize getirdiğimiz zaman onunla birlikte bizim için sorumluluklar geliyor. O sorumlulukları karşılamazsak bu köpek bize daha fazla problemler açacaktır. Problemler gösterecektir. En iyisi biz bunları daha doğru yapıp, daha sorumluluğumuzu daha iyi kabullenip, daha doğru şeyler yaparak bunlara izin vermemektir. Birincisi, her köpeğin ihtiyacı olan şey tuvalet alışkanlığıdır. Yani tuvalet yönlendirmesidir. Biz günlük yavru köpeklerde 8 ile 10 defa arasıyla başlar. Yetişkin köpeklerde ise minimum 3 defa biz köpeği dışarı çıkarırız. Tuvalet ihtiyacını karşılasın diye. Bunun için ben günlük 3 defayı alırım. Köpeğimi flexi takarım. Şu gördüğünüz etrafta açık arazide bırakırım. Etrafı koklar ve tuvalet ihtiyacını giderir. Şimdi diyeceksiniz ki neden 3 defa? Yetişkin köpekte bir defa veya 2 defa yeterli değil mi? Evet, köpek bu kadar bekleyebilir. Ama tıpkı bizdeki gibi her canlıda tuvalet birikmesi, tuvalet bekletmesi stresle birlikte eşittir stres. Yani sizin şimdi tuvaletiniz olsa tuvalet ihtiyacınızı karşılamasanız rahat rahat oturup bu videoyu izleyemezsiniz veya rahat rahat bir kitap okuyamazsınız. Aynı şekilde köpekte de tuvalet biriktiği zaman stres oluşturuyor ve bu stres sizi dinlememesi, dikkat dağınıklığıyla birlikte her şeye yol açabiliyor. En iyisi biz bunları günlük yetişkin halinde minimum 3 defa dışarı çıkaralım. Yavru halinde de 8 ila 10 defa tuvaletini giderebileceği doğru bir mekana yönlendirmemiz lazım. Bunların tabii ki ayrı ayrı videosunu çekeceğiz. Siz de istiyorsanız bir kanalımızı takip edersiniz, zili açarsanız onların da bildirimi size gelecektir. Birincisi tuvalet. İkincisi ise %90 davranış problemlerin veya istenmeyen davranışın kaynağı yeterli kadar fiziksel egzersiz etmemesi. Fiziksel veya mental olarak egzersiz etmememiz bunların. Bunun için biz köpeği önce tuvalet yaptırıp sonra doğru bir mekana gidip orada ben şahsen at getir yaptırıyorum. Bunun için köpek sahipleri normalde tuvalet yaptıktan sonra eve döner ve bu en büyük hatadır. Aslında tuvalet yaptıktan sonra köpeğin sevdiği şeyler olması lazım ve ben de bunun için köpeğim tuvalet yaptıktan sonra bu arazide daha doğru bir mekana götürüp, yani yumuşak bir zemin ve flat bir zemine götürüp etrafı çevrili olursa daha iyi olur, daha güvenli olur. Orada at getir, frisbee ile topla, bunu iki tane frisbee ile veya topla yaparsak çok daha rahat O kurguyu öğrenecektir. Veya olmadı çekiştirme oyunları, bite barla, tagla çekiştirme oyunları yaparız. Hiç olmazsa benim köpeklerim mesela koşuyu çok sever. Ben bisiklete bağlarım aparatına. Ben bisiklet çevirdi, pedal çevirdikçe köpek de yanımda koşmuş olur ve fiziksel egzersizini yapmış olur. Aynı zamanda bir sürü davranış probleminin önlemiş olmuş oluyoruz. Tamam. Üçüncü yapmamız gereken şey ve birçok köpek sahibinin şikayeti ki yürüyüş zamanında köpeğim beni çekiştiriyor. Evet, ben de köpeğimi alır almaz, yani evden çıkar çıkmaz kayışını kısa tutarsam ve bir saat yanımda doğru bir şekilde yürümesini beklersem benim de köpeğim çekiştirir. Çünkü köpek stres dolu ve enerji dolu bir canlıdır o esnada. Ayrıca dışarı çıkmanın bir mutluluğuyla birlikte, heyecanıyla birlikte kontrolsüz bir şekil alıyor. Biz ne yapıyoruz? 5 dakika etrafı koklamasına ve tuvalet yapmasına izin veriyoruz. Sonra 10 ila 15 dakika fiziksel egzersiz yapıyoruz. Yani at getir yaptırıyoruz. Ondan sonra köpeğim stresten ve fazla enerjiden arındıktan sonra kayışını takıp doğru bir şekilde, koordineli bir şekilde yürümesini bekliyorum. Aynı zamanda tabii ki yürüyüşün en belirgin kurallarından birisi, bazıları, yağmur başladı yine. Yürüyüşün en belirgin kurallarından bazıları, köpekle ben bir tık daha tempolu yürüyorum. O da zaten yorgun olduğu için o bir tık daha yavaşlamış oluyor. Köpekle trafiğin arasında ben oluyorum. Kayış çapını sabit tutuyorum. Artık flexi açık bir şekilde tutmuyorum. Kayış çapı sabit olduğu zaman da köpek ne zaman kayış gergin, ne zaman gevşek olduğunu fark etmiş oluyor ve daha düzenli bir yürüyüş yapmış oluyor. Bu esnada hem köpek daha doğru nasıl yürünür onu öğrenmiş oluyor. Ayrıca fiziksel egzersizden sonra nefes nefese kaldığı zaman hemen eve dönüp su vermiyoruz veya hemen parkta su vermiyoruz. Yürüyüş esnasında da ventilasyonu da köpeğinin nefes alışverişi de daha dengeli bir hal almış oluyor. Bundan sonra yürüyüş de yaptıktan sonra dördüncü olarak ben genelde eve gelirim, köpeğimin suyunu içiririm, sonra box'a koyarım. Birçok köpek sahibinin şikayeti ayrılık anksiyetesi var köpeğim, ben evden çıktıktan sonra havlıyor, eşyaları kemiriyor. Evet, bunun ana kaynağı köpeği tabii ki yormamak ve tabii ki box eğitiminin olmaması. Ayrılık anksiyetesi için box eğitimi öğretiyoruz. Köpeği yorduk, yürüyüş yaptık, suyunu içirdik. Ben box'a koyuyorum. Yorgun bir şekilde box'a girdiği için rahat rahat dinleniyor. Orayı dinlenme alanı tamamen pozitif ve hiçbir kimse onu rahatsız etmiyor o esnada. Aynı şekilde de köpeğim box eğitimini de bir gün içinde geçirmiş oluyor. Ben dışarı çıktığım zaman okula, hastaneye veya bir arkadaşımın yanına gittiğim zaman da huzursuzluk çıkarmıyor. Box eğitimiyle ilgili de daha detaylı bir video çekip yükleyeceğiz kanalımıza. İsterseniz siz de zili açarsanız onun da bildirimi size gelmiş olacaktır. Ondan sonra eve gelmezseniz, daha fazla zaman geçirmek isterseniz size en büyük tavsiyelerimden birisi stabil mental algısı çalışmak. Bir kafeye gidip bir kahve içip, bir çay içip veya hiç olmazsa parkta veya daha kalabalık bir mekanda bir banka oturup kayış çapını sabit tutarak köpeğin stabil pozisyona geçmesini bekleyin. Yat pozisyona geçti. Biraz o pozisyonda kaldıktan sonra yat pozisyonundayken kalkıp evimize dönmek olur. Bu esnada köpeğin stabil mental algısını geliştirmiş olursunuz. İlerleyen zamanda bir arkadaşınızla parkta, kafede buluşmak istediğiniz zaman köpeğiniz çok daha dengeli bir köpek gibi davranır. Sağa sola çektirmektense öğrenir ki sahibim oturduktan sonra ben de stabil bir pozisyon alıp beklemem lazım ki kalkıp başka bir yerlere geçmemiz için. Beşincisi ise en önemlisi mental egzersizler. Mental egzersizi olarak ne yapıyoruz? Tıpkı bizim kitap okuduğumuz gibi, ders çalıştığımız gibi, seminerlere gittiğimiz gibi köpekler için de mental olarak yormamız için bunları biz yeni komutlar öğretiyoruz, bildiği komutları çalışıyoruz veya kokuyla ilgili noise work dediğimiz sakla bul gibi koku pedleri var, koku pedleri gibi, puzzle gibi şeyleri öğretiyoruz. Genelde bunu köpek sahipleri ödüle dayalı çalışırlar. Yani tam tersi, ben günlük yediği öğünleri köpeği aç tutmadan yemek yemesi gereken saatlerde mamayı cebime koyup çıkarım köpeğimle birlikte, kayışını, tasmasını takarım. Ya yeni bir komut öğretirim ya duyarsızlaşması gereken bir konu varsa onu çalışırım. Hiç olmazsa bildiği komutları üstünden geçmiş olurum. Yani tekrar çalışmış oluruz. Bu esnada hem köpek mental olarak yorulmuş olur, hem öğününü yemiş olur, hem de iletişimi bizle daha fazla olmuş olur. Neden daha fazla olacak? Neden kuru mama veriyoruz? Neden ödül maması vermiyoruz? Onu da şöyle açıklayalım. Köpeğin istediği bizden birkaç şey var. Sevgi olsun, gezdirmek olsun, oyun olsun ve mama olsun. Yani yiyecek olsun. Her köpek sahibi az çok da olmalı olsa sevgiyi, gezdirmeyi, oyunu yapıyor. Köpekle interaktif bir şekilde yapıyor ama birçok köpek sahibi mamayı mama kabına koyup köpeğin önüne bırakıyor. Bu mama bunların üçü kadar değerlidir. Her canlı için önce karın tokluğu gelir. Yani ben açken kimse beni sevmesin arkadaş. Yani ben açsam hiç kimseyle oynayamam. Ben açsam hiç gezintiye çıkmayayım. Bunu da biz cebimize koyup bizden köpeğe çıkın, biz köpeğe cebimizden çıkarıp verdiğimiz zaman biz vermiş oluyoruz ve köpeğin bu hayattaki her şeyi bizden çıkmış oluyor. Sevgisi, yürüyüşü, oyunu, maması da bizden çıktıktan sonra köpeğin hayattaki Tüm beklentileri bizden çıkıyor ve bizden iyisi, bizden mükemmeli, bizden sevgi dolusu, bizden güvenilir daha kimse olmuyor. O yüzden köpeğimizin dikkat dağınıklığı varsa da bu konuyu çalışarak çok rahat bir şekilde bunu da geçirebiliriz. Bu konuların hepsini tek tek çalışıp ayrı ayrı videolar şeklinde kanalımıza yükleyeceğiz. Siz de bunları görmek, bilgilenmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bir de ufak buradan bir zili açarsanız bunların da bildirimi size gelmiş olur. Bu videoyla size bazı şeyi öğretebildiysek, en azından ufak az bir şey de olsa bilgilendiyseniz lütfen videomuza like atmayı ve köpeğinizle yaşadığınız problemleri yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.